Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size büyülü bir masalın içine çekecek siz bir masala buradayız. Altın Kalem ve Masal Kitabı. Bu masal renk renk mürekkeplerle dolu altın kalemin ve sayfaları arasında sonsuz hikayeler barındıran masal kitabının fantastik dünyasında geçiyor. Hadi bu büyülü serüvene birlikte dalalım. Altın kalem kağıda dokunduğunda ortaya çıkan büyülü sözcüklerle dolu bir kalemdir. Onun yanında ise masal kitabı sayfaları arasında sakladığı sonsuz maceralarla dolu dünya, dünyalar arası bir geçiş kapısıdır. Bir gün bu ikili insan dünyasına bir iyilik yapmaya karar verir ve büyülü serüvene başlar. Altın kalemin sihirli dokunuşlarıyla kasabanın sokaklarına rengarenk kuşlar ve büyülü çiçekler saçılır. İnsanlar bu gö- görkemli olay karşısında sevinçle dolup taşarken masal kitabının sayfaları arasında açılan bir kapıyla büyülü diyara, diyara, ay diyarlara adım atarlar. İlk masalımız Altın Kalem ve Masal kitabının rehberliğinde geçen cesur bir çocuk olan Elif macer macerasıdır. Elif Altın Kalem'in izinde ilerlerken masal diyarında karşısına zorlukları cesaretlerle aşarak büyü, büyür. Altın Kalem'in sihirli dokunuşları ve masal kitabının büyülü dünyası ile yaşadığı macera unutulmaz kılar. Kasaba sakinlerinden Ahmet Altın Kalem ve ve masal kitabının peşinden gitmeye karar verir. Ahmet'in ardından diğer kasaba sakinleri de masal diyarının büyülü atmosferine kap, kapı, kapılı yeni maceralara atılır, at, atılırlar. Birlikte dostluklarla kurarlar. Öğreti hikayelerle dolu bir dünyayı keşfederler. Ve kasabanın sıradışı hikayesine katılırlar. Ancak masal, ancak masal diyarında her şey kusursuz değildir. Karanlık bir güç masalları karartmaya ve güzelleri yok etmeye çalışır. Altın Kalem ve Masal Kitabı kasaba sakinleriyle birlikte bu kötü güçle mücadele ederler. Birleşen güçleri, sevgi ve umudu yeni, yeniden kazanırlar. Masal diyarını aydınlatırlar. Ve böylece Altın Kalem ve Masal Kitabı kasaba sakinlerine özel hediyeler bıra- bırakarak masal diyarını Se- sessizce ayrılır. Ancak kasaba sakinleri bu güzel günleri idama hatırlarlar ve bu büyülü masalın izlerini kalplerinde taşırlar. Eğer siz de bu masalın büyülü dünyasına katılmak istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Kalem ve Masal Kitabı ile dolu bu özel hikayeye pay paylaşarak birlikte daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki masal, mas masalda görüşmek üzere.